Çerçevedeki oluşan interferogramda tam uzun tecrübelerime de dayanarak bu konuyla ilgili yaptığım araştırmalara göre uzun zamandır ilk defa böyle bir oluşuma rastladım.
Alttaki haritaları anlatır mısınız hocam?
Hemen devam edeyim.
Direkt
Şöyle aslında burası üç, burası altı santim, üç santim fark var.
Evet.
İkisi de yükseliyor.
Biri artı gitmiyor mu?
Yok, ikisi de yükselmesi, evet.
İkisi de mi yükseliyor? Ha, tamam.
Görüldüğü gibi Düzce merkezde e, e, sıfır ila üç santimetre arasında bir yükselme gözlemlenirken e, Gümüşova Gölyaka arasındaki bölgenin arasında yaklaşık olarak üç santimetre bir fark oluştuğunda net olarak gözlemleniyor.
O zaman bunu
Tamamdır.
Bildiğiniz gibi günümüzde depremin etkilerini hızlı bir şekilde e, belirleyebilmek e, oldukça önem kazandı. E, günümüzde de e, bu bilgiye ulaşabilmenin en kolay ve en hızlı yollarından bir tanesi de e, uzaktan algılama dediğimiz tekniktir. E, biz de bu çalışmamızda uzaktan algılama tekniğinin önemli bir parçası olan S A R uydu görüntülerini kullanarak e, Düzce'de meydana gelen deprem hakkında yer değiştirmeleri belirlemiş bulunuyoruz. E, yaptığımız çalışmalara göre e, iki adet çerçeve kullandık ve bu çerçeveler sonucunda da yatay ve düşey hareketleri net olarak belirleyebildik. E, mevcut belirlediğimiz değerler yedi buçuk santimetre ile dokuz santimetre arasında değişmektedir. E, etkilenen alanlar Düzce merkez ve Gölyaka'ya doğru olan kısımlarda e, belirli bir e, alanı kapsamaktadır. E, elde ettiğimiz bulgulara göre e, çıkan sonuçlar sol yanal atımlı bir e, fay özelliğine sahip olduğunu söyleyebiliriz. E, genel olarak e, diğer çalışmalarından elde ettiğimiz sonuçlardan bir farklı bir sonuç olarak da genelde e, Kuzey Anadolu fay hattının sağ atımlı yanal bir fay e, hattı olduğunu biliyoruz ama burada e, ilginç bir şekilde sol yanal atımlı bir e, fay oluşumu e, etkisi görmüş bulunmaktayız. Deformasyon dediğimiz şey e, e, arazi hareketleri olarak söyleyebiliriz. Burada yedi buçuk ve dokuz santimetre dediğimiz olay da e, yedi buçuk santimetreye kadar bir çökme e, belli alanlarda, dokuz santime kadar e, da bir yükselme olarak söyleyebiliriz. Genel anlamda bir sayı vermemiz gerekirse bölgeye ait Düzce merkez ve Gölyaka kısımların arasında kalan bölümlerde iki buçuk ile üç, dört santimetreye kadar bir yükselme olduğunu net şekilde söyleyebiliriz.
Ee, geçtiğimiz günlerde meydana gelen altı büyüklüğünde tespit edilen Düzce depremi ile ilgili geomatik mühendisliği uzaktan algılama laboratuvarlarında çalışmalar tamamlandı. Doçent Doktor Çağlar Bayık önderliğinde gerçekleştirilen çalışmalar sonucunda meydana gelen depremin nasıl bir deprem olduğu tam anlamıyla ortaya çıkartılabildi. Radar uydu verilerinden yapılan değerlendirmeye göre Düzce'nin Daha önce Kuzey Anadolu fayı segmentinden ayrı olarak kuzeye yönlü ayrı bir kolda e, meydana geldiği ortaya çıktı. Yapılan analizler sonucunda görüntü incelendiğinde, görüntüye bakıldığında yatayda ve düşeyde e, hareketlerin meydana geldiği, dolayısıyla fayın hem e, yatay hem de e, düşey hareket yapan oblik fay tanımında olduğu ortaya çıktı. Görüntüye baktığınız takdirde e, Düzce merkezin bulunduğu doğu tarafında yaklaşık dört ila beş santimetre kadar, fayın batı tarafında, Düzce'nin diğer tarafında, batı tarafında on beş ila on altı santimetre boyutunda bir hareket olduğu ortaya çıkıyor yatayda. Dolayısıyla toplamda on dokuz ila yirmi santimetre Düzce'nin doğusuyla batısı birbirine göre bir tarafı kuzeye giderken diğer tarafı güneye doğru hareket etmiş. Bu bize şunu gösteriyor. Bu fay Kuzey Anadolu fayından ayrı, bağımsız bir fay. Çünkü Kuzey Anadolu e, fayının hareket karakteristiği sağ yatay hareket yapar. Bu yapılan değer, değerlendirmeler, hareketler ekranda gördüğünüz gibi bu fayın yaklaşık on kilometre boyunda sol yatay hareket yaptığını gösteriyor. Yani sol e, yer bilimlerindeki tabiriyle sol e, doğrultu atımlı bir fay olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Kuzey Anadolu fayından bağımsız bir fay. altı büyüklüğünde depremin meydana geldiği söylenmişti. altı büyüklüğünde depreminde yüzeyde meydana gelip getirebileceği kırılma yaklaşık yirmi ila yirmi iki santimetre olması gerekiyor. Çağlar hocamızın yaptığı değerlendirme sonucunda da hareketler, yeryüzünde meydana gelen hasar yaklaşık on dokuz, yatayda on dokuz ila yirmi santimetre büyüklüğünde. Bunun yanı sıra bir miktarda düşey hareketi var, düşey bileşeni var. Ee, bu fay e, yeni bir deprem üretir mi? E, elde edilen bilgilere göre on, yaklaşık on on bir kilometrelik bir fay. Bunun üretebileceği maksimum deprem e, altı büyüklüğünde hesaplanır. E, yaratacağı yüzeydeki hasar da yaklaşık yirmi yirmi iki santimetre civarındadır. Elimizdeki bulgular bu faydaki enerjinin tamamen boşaldığını gösteriyor. Ama tabii e, bu fayın e, etrafında, bölgede başka e, irili ufaklı faylar var. Dolayısıyla e, bu faylara e, bu depremin mutlaka bir tetiklemesi, bir etkilemesi olabilir. E, dolayısıyla bu kolda değil ama başka kollarda e, orta boyutta depremler ileriki dönemde, yani bu hemen yarın olacak anlamında değil ama enerjisini diğer faylara e, aktarmış durumda. Ha, beklenen Marmara depremine etkisi olur mu derseniz, bu Kuzey Anadolu fayından ayrı bir mekanizmada meydana geldiğinde oraya doğrudan bir etkisi olmayacaktır. Ama e, bu şu anlama gelmiyor. E, orada zaten birikmiş bir stres var. Sadece kuzeydeki kollarda değil, güneydeki kollarda da e, ileriki vadede e, buralarda deprem olmayacağı anlamına gelmiyor ama bunun için bir tarih vermemiz mümkün değil. Ancak olasılıklar konuşulabiliyor. iki bin yüz yılına, yüz yılına kadar yüzde doksan seksen seviyelerinde depremin meydana gelmesi bekleniyor. Ha bu olasılık olarak bahsediyoruz şu anda. Teknolojinin bizi getirdiği yer burası. Bu yarın da olabilir, beş sene sonra da olabilir, on sene de sonra olabilir ama iki bin yüz yılına kadar yüzde doksan olasılıkla olması bekleniyor. Ama hep biz böyle depremlerden sonra hep Marmara depremi konuşuluyor. Bu biraz bize diğer yerlerde büyük depremlerde canını kaybeden insanlarımıza biraz haksızlıkmış gibi geliyor. Çünkü biz hep her meydana gelen depremden sonra Büyük Marmara depremini konuşuyoruz. Ama bu arada Van'da, İzmir'de ve arada başka depremlerde de canlarımızı kaybettik. Dolayısıyla sadece Marmara'ya odaklanmak doğru değil. Türkiye bir dep-, faylar cenneti. Dolayısıyla Marmara'yı beklerken önümüzdeki günlerde, yıllarda başka bir bölgemizde de altı yedi büyüklüğünde depremlerle karşılaşabiliriz. Herkesin bunun farkında olması gerekir. Bazen de işte çok korkutucu açıklamalar oluyor. İşte terk edin, gidin vesaire diye. Ee, esasına baktığınız zaman e, üzerinde yaşadığınız zemini bildiğiniz ve ona uygun e, büyüklükte bir e, tasarlanmış bir binada yaşadığınız takdirde e, yedi büyüklüğünde bir deprem sizi, size zarar vermeyecektir. Önemli olan e, yapı ve zemin ilişkisinin kurulmuş, mühendislik hizmeti almış binalarda yaşayabilmek. Dolayısıyla her gün bu korkuyla yaşanmaz. Önemli olan yaşadığımız zemini bileceğiz, yaşadığımız binayı bileceğiz. Depreme dayanıklı binalarda olursak hiçbir yerden kaçıp gitmeye gerek yok. Zaten Türkiye'de nereye kaçacak, kaçıp gideceksiniz? Gördüğünüz gibi hiç daha önce konuşulmayan bir yerde, değil mi? İşte burada daha başka deprem olmaz. bin dokuz yüz doksan dokuzda burada depremler bitti, enerji boşaldı dediğimiz yerde hiç bilmediğimiz, unutulmuş bir fay kendini gösterdi. Adı gerçekten o.
Daha önce evet anlatmıştım.
Bulay.